Mutlu günler sevgili izleyenler. Yeni bir günden, yeni bir kadraj programında Lale Haber ekranlarında yeniden sizlerle birlikteyiz. Yaklaşık yarım saat boyunca ekranlarınızda, sosyal medyalarınızdan konuk olacağız sevgili izleyenler. Evet, bugün e, birçok konumuz arasında yine sizlerle paylaşacağımız ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum ben programa başlarken. Gazetecilik gerçekten zor bir meslek. Siz herkesin nazıyla uğraşırsınız ama kimse sizin nazınızla uğraşmaz. İşte Kadraj'da böyle bir program. Kadraj'da biz herkesin nazıyla oynuyoruz ve dile getirilmesi gereken her şeyi sizler adına ekranlara getiriyoruz ve bundan sonra da getirmeye aralıksız devam edeceğiz. Bugün gündemimiz tabii ki biraz yoğun dedik ama isterseniz her, her programda olmuş olduğu üzere bu programda da konu başlıklarımızı sizlere aktarayım. Kapadokya Havalimanı'nda sevgili izleyenler bugün sabah saatlerinde eğitim uçağı kaza kırıma uğradı. İki kişi hafif şekilde yaralandı. Bunu ekranlara getireceğiz. Ürgüp'te yine bir trafik kazası, motosikletle otomobil çarpıştı. Motosiklet sürücüsü yaralandı. Bunu da kısaca ekranlarınıza getireceğiz. Türkiye Futbol Federasyonu için üçüncü ikinci grupta mücadele edecek olan Süvemez Kapadokya Spor'da yaşanan son gelişmelerin yanı sıra bugün fikstürü belli olacak. Bunu sizlerle değerlendireceğiz. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde Semih Aktekin canı sıkıldıkça insanlara soruşturma açıyor. Peki Türkiye Eğitim Sen ve Milliyetçi Hareket Partisi bu durum karşısında rektöre karşı nasıl bir uygulama e, izliyor? Bunu sizlerle değerlendireceğiz. Ve yine Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi e, Rektörü Semih Aktekin'in saraycılığı konusunda Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı ne gibi e, çalışmada bulunacak? Aslında biz bunu dile getireceğiz. Bundan sonra Nevşehir'de rektör, Rektör Aktekin için e, neler bekliyor bunu ifade edeceğiz. Bunları sizlerle paylaşmış olacağız sevgili izleyenler. Dilerseniz hemen ilk konumuzla başlayalım. Bugün bu sabah saatlerinde saat on on beş sıralarında eğitim uçağı Kapadokya Havalimanı'ndan bir pilot eğiticisi bir de pilot e, pilotluk eğitim alan bir kişiyle havalandı. Yalnız bu e, eğitim uçağı kısa bir süre sonra ekranlara getirecek arkadaşımız şu anda. Eğitim uçağı kısa bir süre sonra Kapadokya Havalimanı'na iniş yaptığı esnada e, iniş takımları açılmadı. İniş takımlarının açılması, açılmamasıyla birlikte e, eğitim uçağı gövdesiyle birlikte havalimanına iniş yaptı. Kazada iki e, kişi hafif şekilde yaralandı. Yaralılara ayakta tedavileri e, yapıldıktan sonra tabii oradan ayrıldılar. E, Kapadokya Havalimanı çalışanları ise e, şu an ekranlarda görmüş olduğunuz uçağı kısa süre içerisinde yapılan çalışmalarla yeniden e, alandan çekti ve E, hava trafiğine yeniden hizmete e, girdirmiş oldu sevgili izleyenler. Buradan da e, kaza yapan e, iki, iki vatandaşımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Diğer bir konu ise son zamanlarda özellikle motosikletle kazalar her geçen gün artarak devam ediyor. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü tabii bu konuyla ilgili sürekli trafik e, kurallarına uymaları konusunda motosiklet denetimleri de gerçekleştiriyor. Ancak e, bu sabah saatlerinde Ürgüp'te e, meydana gelen trafik kazasında otomobil ile motosiklet e, çarpıştı. Kazada ekranlara getirecek şu an arkadaşlarımız fotoğraf şeklinde o, tabii ki sevgili izleyenler. Kazada görmüş olduğunuz üzere otomobille motosiklet çarpıştı ve e, kaza sonrasında motosiklet sürücüsü hafif şekilde yaralandı. E, yaralı, yaralı olan vatandaşımıza olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesinin yapılmasının ardından devlet hastanesinde tedavi altına alındı sevgili izleyenler. Vatandaşımıza geçmiş olsun diyoruz ve lütfen trafik kurallarına bir kez daha uyalım mesajıyla bu ekranlardan sizlerle paylaşmış oluyoruz. Ve aslında e, günün diğer bir maddesi de sevgili izleyenler Suvermez Kapadokya Spor olacak. E, Suvermez Kapadokya Spor Bölgesel Amatör Lig'de playoff'lu gruplarında şampiyon olarak üçüncü lige çıktı ve Nevşehir'in tek profesyonel takım olma özelliğini eline geçirdi. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz sezon Nevşehir Belediyespor Demir kardeşlerle beraber ligin dibine demir atmıştı ve ardından da o demir Bal Ligi'ne doğru yolculuğa başlatmış oldu. Bunun ardından ise Suvermez Kapadokya Spor bir avuç köylü aslında birleşti, şehri kenetledi ve playoff'la şampiyon olarak Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig'de üçüncü lige çıkmaya hak kazandı şampiyon olarak ve bu süreçte ne olduysa bundan sonra oldu ama onun öncesinde şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunda Suvermez Kapadokya Spor ikinci grupta mücadele edecek. Aslında bölgesel bir lig oluşturuldu. Yakın illerle arasında oynanacak bu maçlar. İşte rakiplerimiz belli ama bu rakiplerle hangi hafta, kaçıncı hafta kimlerle oynanacak? İlk maç deplasmanda mı oynanacak, ev, ev sahibi şeklinde mi devam edecek? Tüm bunlar öğleden sonra Türkiye Futbol Federasyonu tarafından çekilen e, fikstür çekimiyle bugün netlik kazanmış olacak sevgili izleyenler. Tabii tüm bunları konuşurken Suvermez Kapadokya Spor'da da aslında derin bir sessizlik hakim. Nitekim e, Suvermez Kapadokya Spor'u e, şampiyon yapan Ufuk Sarı e, belli bir süre bekledi. Daha sonra görüşmeler tıkanmasının ardından yine bir başka bölgesel amatör lig takımıyla anlaştı. Gelecek yıl o takım anlaşmış olduğu takımın başarısı için, yani Bitlis Spor için e, uğraşacak sevgili izleyenler. Bizler buradan Ufuk Sarı hocamıza bir, bir kez daha başarılar diliyoruz. Tüm bunların yanı sıra Suvermez Kapadokya Spor'da hem teknik direktör yet-, e, belirsizliği hem de futbolcularla ilgili görüşmeler ne alemde henüz kamuoyuyla ilgili bir paylaşımda bulunulmadı sevgili izleyenler. Ve bu anlamda da E, şu anda e, ne alemde, transferlerde kimlerle görüşülüyor? Suvermes Kapadokya Spor'un bütçesi ne kadar? E, kamuoyuyla henüz bir an açıklama yapılmadığı için bizler de Suvermes Kapadokya Spor'un e, yapılacak, yapılacak olan çalışmaları an ve an lalehaber nokta com internet sitemizden sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz ve paylaşacağız da sevgili izleyenler. Bunu buradan bir kez daha söyleyelim ama e, gerçek şu ki Suvermes Kapadokya Spor'da şu anda tam bir belirsizlik yaşanıyor. E, ne zaman transfer çalışmaları yapılacak? Teknik direktörü kim olacak? E, tüm bunların sorusunun cevabının, sorunun cevabını aslında spor kamuoyu merak ediyor. Bakalım Suvermes Kapadokya Spor'da ne zaman tam anlamıyla bir hareketlilik yaşanacak? Bunu da bekleyip hep birlikte görmüş olacağız sevgili izleyenler. Aslında diğer bir konu hafta içerisinde, daha doğrusu geçtiğimiz haftadan itibaren konuştuğumuz bir konu var. Malum Nevşehir'in en büyük sorunlarından bir tanesi Semih Aktekin. Semih Aktekin'le ilgili bir çalışma yapıldı mı, yapılacak mı? Tabii tüm bunlar bir muamma şu anda ama aslında e, Profesör Doktor Semih Aktekin canı sıkıldıkça herhangi bir öğretim görevlisine, akademisyene soruşturma başlamaktan geri kalmıyor. Neredeyse senin e, neden gözünde gözlük var diye soruşturma açacak Rektör Aktekin. Niçin? Bu da e, kendisine yalakalık yapmayan akademisyenlere açıyor soruşturma ne, ne yazık ki. Ve buradan da şu sonuç çıkıyor. Rektör Aktekin üniversitede e, adeta babasının çiftliği gibi kullanmaya devam ediyor. Her önüne geçene soruşturma açıyor. Peki bu soruşturmalar karşısında Türk Eğitim Sen Nevşehir Şubesi sürekli eğitimcinin yanındayım mesajı veren Türk Eğitim Sen e, Şube Başkanı Tayfur Urgenç ve Yönetim Kurulu üniversitede soruşturma açan akademisyenlerin yanında mı değil mi? Peki bu akademisyenler için yapılan bu soruşturmalar kapsamında Türk Eğitim Sen akademisyenlere hangi anlamda destek veriyor? Hangi konularda Rektör Aktekin'e uyarılarda bulunuyor? Tabii bunları da Türk Eğitim Sen Nevşehir Şube Başkanı Tayfur Urgenç kamuoyuyla paylaşmadığı için henüz biz de acaba e, Türk Eğitim Sen Sendikası burada üniversitedeki görevli akademisyenleri savunuyor mu, savunmuyor mu e, sorusunu akıllara getiriyor. Bu anlamda aslında sendikalara büyük görev düşüyor. Özellikle e, geçtiğimiz dönem üniversitede sürekli söz hakkına sahip olan Türk Eğitim Sen, Rektör Aktekin'in baskıları sonrasında ne yazık ki yetkili sendikayı Eğitim Bir Sen'e kaptırmış oldu ve e, Semih Aktekin'in mobbinglerinin ardından Eğitim Bir Sen bu yıl orada e, yetkili sendika oldu ama Eğitim Bir Sen'de sadece amaç zaten yetki o ismi geçmesi, öbür türlü akademisyenlerin pek de umurunda olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Ama tüm bunlar yaşanırken Türk Eğitim Sen ise bu e, soruşturmaların neresinde?
Acaba akademisyenler açılan soruşturmalarda akademisyenlerin yanında mı yoksa nötr mü durumda bekliyor? Cumhur İttifakı'nın ortaklarından Milliyetçi Hareket Partisi yapılan Rektör Aktekin'den Takin, Aktekin tarafından yapılan bu usulsüz uygulamalar karşısında acaba hangi pozisyonda yer alıyor? Veya üniversiteyle ilgili herhangi bir çalışmada bulunuyor mu? Rektör Aktekin'in konusunda herhangi uyarılarda bulunuyor mu? Tüm bunlar tabii ki kapalı bir kutu arkasında sevgili izleyenler. Nitekim e, yaklaşık bir haftadır, on gündür Rektör Aktekin Türkiye gündeminden düşmüyor. Ama e, çıkıp ne Türk Eğitim Sen, ne Milliyetçi Hareket Partisi, ne Adalet ve Kalkınma Partisi, e, ne de herhangi bir sivil toplum örgütü Rektör Aktekin bizi zarara uğratıyor, Nevşehir'in imajını zedeliyor diye bir açıklamada bulunamadı ki e, akademisyenlerin yanında olsun diye düşünüyoruz bizler de. İşte ekranlara getirdi arkadaşlarımız tekrardan. Hepinizin gördüğü üzere ekranlarda AK Parti milletvekilleri Emre Çalışkan, Süleyman Özgün, Milliyetçi Hareket Partisi e, Grup Başkan Vekili aynı zamanda Nevşehir Milletvekili Profesör Doktor Filiz Kılıç ki e, üniversitenin kuruluş e, rektörü Filiz Hanım da en büyük aslında tepkiyi Filiz Hanım'ın göstermesinden beklerdik. Hemen altında AK Parti İl Başkanı Muhammed Fevzi Aygun ve e, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Adnan Doğu'yu görüyorsunuz sevgili izleyenler. Ama özellikle burada en büyük görev bana kalırsa burada kurucu rektörlüğünü yapmış üniversitenin şu anda ayaklarının altına düşmesinden sonra e, sürekli imajının zedelenmesinden sonra e, Filiz Kılıç'ın ne gibi tutum izleyeceği, Milliyetçi Hareket Partisi'nin üniversite konusunda ne, ne gibi yaptırımlar yapmayı yap, yapacağı merak konusu kamuoyu tarafından. Tabii tüm bunlar yaşanırken aslında AK Parti milletvekilleri Sayın Süleyman Özgün, Sayın Emre Kıl, e, Emre Çalışkan'ın da ne gibi faaliyetlerde bulunacağı acaba hani şu anda herhangi bir açıklamada bulunmadılar. Ne rektöre destek verdiler ne de e, rektöre eleştiren açıklamada bulunmadılar ama üniversitemiz elimizden kayıp gidiyor. Bu anlamda her üç siyasi e, milletvekillerimiz, il başkanları bu konuda acaba Rektör Aktekin'le ilgili ne gibi tasarrufta bulunacak, kamuoyu da bunu merak ediyor sevgili izleyenler. Bunu buradan bir kez daha çağrıda bulunalım. Gerek Türk Eğitim Sen'e gerekse Milliyetçi Hareket Partisi'ne e, acaba sizlerin e, partisine mensup gönül vermiş akademisyenlerin soruşturma geçirirken siz bu işin neresindesiniz? Akademisyenlerinize destek veriyor musunuz? Veya bununla ilgili Rektör Aktekin'e telkinlerde bulunuyor musunuz? E, bunu kamuoyu merak ediyor. Umut ediyorum ki gerek Türk Eğitim Sen Şube Başkanı Tayfur Urgenç, gerekse Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Adnan Doğu bu konuyla ilgili çıkıp en, en azından yazılı bir basın açıklamasıyla akademisyenlerimizin yanındayız mesajı verirler diye umut ediyoruz sevgili izleyenler. Tabii ki bizimki sadece bir umut.
Ve dönüp dolaşıyoruz tekrar Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin'in saraycını e, yine konuşacağız sevgili izleyenler. üç artı bir dairesini altı artı iki yapan Rektör Aktekin e, yapmış olduğu bu hareket sonrasında Nevşehir kamuoyundan büyük tepkiler e, çekiyor. Bu anlamda kamuoyu tepki gösterirken siyasiler ise bu konuda herhangi bir tepki göstermemesine de aslında vatandaşlar tepki gösteriyor. Niye? Semih Aktekin Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ni kendisinin babasının yeri gibi kullandığı gibi lojmanların da kendisi babasının çiftliği gibi kullanıyor. Nitekim siz üç artı bir evde otururken birdenbire karşıdaki akademisyeni ama öyle ama, ama veya böyle evden çıkartıyorsunuz ve o lojmanı en üst kattaki iki daireye siz birleştiriyorsunuz. Size oluyor altı artı iki ev. Peki tüm bunları e, Rektör Aktekin yaparken Nevşehir Belediyesi bu durum karşısında ne yapıyor? Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Rasim Arı bu, bu durum karşısında neler yapacak? Bunu konuşacağız. Nitekim Nevşehir'de en ufak bir çalışma yapılırken sevgili izleyenler e, Nevşehir Belediyesi'ne izin alınıyor. Veya bölgede bir şey yapılırken Kapadokya Alan Başkanı'ndan izin alınıyor ama rektör öyle bir saltanat kurmuş olacak ki kendisine Nevşehir Belediyesi'ne bununla ilgili iki, iki daireyi birleştirme konusunda herhangi bir başvuruda bulunuldu mu? Veya bulunmamışsa Rektör Aktekin bunu neye göre e, kendi kafasına göre yapıyor? Nevşehir Belediyesi e, tüm bunlar ekrana taşındıktan sonra Rektör Aktekin'in saraycıyla ilgili ne gibi çalışmalarda bulunacak? Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Rasim Arı her fırsatta dile getiriyor. Ben Nevşehir Partisi, Partisi'ndeyim. Nevşehirlilerin emrindeyim diyor kendisi. Ancak e, Rektör Aktekin de burada kendi e, saraycığında adeta at koşturuyor. Kendine özel e, daireler yapıyor, özel otoparklar yapıyor ama Nevşehir Belediyesi bu konuda e, ne gibi çalışmalarda bulunuyor veya herhangi bir uyarı yazısı gönderildi mi? Veya herhangi bir cezai işlem yapıldı mı Rektör Aktekin'in e, lojmanına karşı? Tüm bunlar kamuoyu tarafından merak ediliyor. Şu anda e, tabii ki Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'nın eminim ki bu yayınların ardından e, burada yapılan usulsüzlüklere karşı bir e, illaki uygulaması olacaktır. Bundan kimsenin en ufak şüphesi olmasın diye umut ediyoruz bizler de. Çünkü e, Belediye Başkanı Rasim Arı her fırsatta herkese eşit mesafede olduğunu ifade ediyor ve e, benim için e, herkes aynıdır. Ben e, fakire ne uyguluyorsam zengine onu uygularım, bürokrata da onu uygularım imajı veriyor her fırsatta, her konuşmasında. Bakalım Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Rasim Arı bu konuda önümüzdeki süreç içerisinde Rektör Aktekin'in bu şekilde usulsüz yapmış olduğu eve karşı ne gibi bir hamlede bulunacak? Tüm kamuoyu Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'nın yapacağı bu adım adımı merak ediyor aslında. Bu tepkisini merak ediyor. Umut ediyoruz ki Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Rasim Arı da yayınlarımızda kulak verir ve gereken yapılması konusunda veya Nevşehir Üniversitesi Rektörü'nün bu konuda doğru yapıp yapmadığı konusunda bir açıklamada bulunur. Ama Bugüne kadar Nevşehir Belediyesi tarafından konuyla ilgili herhangi bir resmi açıklamada bulunmadı. Umut ediyoruz ki önümüzdeki günlerde bulunulduğu takdirde bizler de bu ekranlardan yine e, yayınlanan metni sizlerle paylaşırız veya röportajımız olursa bu röportajda yine sizlerle Lale Haber ekranlarından paylaşacağımızı umut ediyorum sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, tabii ki e, Nevşehir'in gündemi e, bazen durağan oluyor, bazen hareketli oluyor ama son on gündür Nevşehir'in öyle bir gündemi var ki hep bahsediyoruz. Semih Aktekin'in yapmış olduğu uygulamalar. Şimdi e, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin göreve geldiği ilk günden beri ne Nevşehir'i kendisi sevdi, ne Nevşehirli Rektör Aktekin'i sevdi. Veya biz bu kadar yayın yapıyoruz, ulusallarda o kadar yayın yapılıyor. Şehrin üç tane milletvekili Sayın Rektör Aktekin, biz sizin yanınızdayız. Çok doğru başarılı çalışmalarda bulunuyorsunuz. Üniversiteyi çağ atlatıyorsunuz diye bir mesaj yayınladı mı Sayın Aktekin? Veya milletvekillerine geçiyorum. Şehrin valisi, şehirde görev yapan belediye başkanları, şehirde görev yapan siyasi parti il başkanları çıkıp da evet Sayın Rektör Aktekin siz doğru yapıyorsunuz. Gazeteciler sizi e, aslında haksız yere eleştiriyorlar. Biz her zaman sizin yanınızdayız diyebildi mi Sayın Aktekin? Yani Sayın Aktekin, şunu bir kez daha ifade etmek gerekiyor. Siz Nevşehir'i sevemediniz, Nevşehir sizi sevemedi. Niçin? Siz Nevşehir'i bulunmuş olduğunuz makamı kendi babanızın çiftliği gibi kullanmakta kendinizi hak görüyorsunuz. Siz Nevşehir'e hizmet etmek için değil, Nevşehir'dekilerin size hizmet etmesini beklemek için buraya geldiniz. Öyle bir dünya olmadığı gibi şu ana kadar bakıyoruz, siz Türkiye gündeminde Nevşehir'i rezil ettiniz ama çıkıp ne AK Parti Nevşehir Milletvekilleri Emre Çalışkan, Süleyman Özgün, ne Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Grup Başkan Vekili Profesör Doktor Filiz Kılıç, ne AK Parti İl Başkanı Muhammed Fevzi Aygün, ne Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Adnan Doğu, Türk Eğitim Sen, Eğitim Bir Sen, siyasi partilerin diğer il başkanları, Nevşehir'de görev yapmış olan, yapan yirmi üç tane belediye başkanının hangisi size çıkıp da Sayın Aktekin yanınızdayız, siz çok başarılı çalışmalarda bulunuyorsunuz, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ne çağ atlattınız diyebiliyor mu Sayın Aktekin? Eğer bunları demiyorsa, ki diyeme, diyemedi bugüne kadar hiçbir siyasi de, o zaman şapkanızı önünüze koyacaksınız, istifa edeceksiniz Rektör Aktekin. İstifa da bir hizmettir. Af istemeyeceksiniz, istifa edeceksiniz. Niye biliyor musunuz? Çünkü Nevşehirli görmüş olduğunuz üzere alt tabakadan üst tabaka kimse sizi istemiyor. Çünkü siz adeta bir aile şirketi gibi üniversiteyi yönetiyorsunuz. Eşinizi mezun etmek için uğraşıyorsunuz. Çocuğunuza makam araçlarıyla servis yapmak için uğraşıyorsunuz. Tüm bunları çıkıp da utanmadan bir de Ankara'da bulunan yandaş gazetecilerinizi arıyorsunuz. Bana destek olun diye ağlıyorsunuz. Öyle dünya yok Sayın Aktekin. Biz Nevşehir'de yaşıyoruz. Biz Nevşehir'in e, gelişmesi için burada hizmet ediyoruz. Ama siz kime ve neye hizmet ettiğinizi bir türlü çıkıp da açıklayamadınız.
Çıkıyorsunuz diyorsunuz ki kırk sekiz tane yabancı öğrenci üniversiteye geldi. Üniversiteye geldi de bana ne faydası var Rektör Aktekin? Ve sadece bu uygulama sizin uygulamanız değil. Unutmayın, YÖK tarafından yapılan bir uygulama. Siz bugüne kadar Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi için, Nevşehir için ne gibi hizmetlerde bulundunuz Sayın Aktekin? Hizmette bulunmadığınız gibi Nevşehir'i her geçen yıl bir rezil rüsva ediyorsunuz, haberlere düşüyorsunuz. Bu anlamda şapkanızı önünüze koyun. Bugüne kadar Nevşehir'de görev yapmış olan hangi siyasi milletvekili, hangi siyasetçi Rektör Aktekin yanınızdayım mesajı verdi? Veya herhangi bir belediye başkanı Rektör Aktekin'in yanındayız mesajı verdi. Demek ki siyasiler de sizi istemiyor, tüm halkın istemediği gibi, akademisyenlerin istemediği gibi, e, vatandaşların, öğrencilerin istemediği gibi. O yüzden istenmediğiniz yerde durmak bir yüzsüze yakışır. İstenmediğin yerde durmak başarısızlığı getirir ki zaten siz başarısızsınız. Sayın Aktekin, her yayında söylemiş olduğum üzere çıkın bizim bu iddialarımızı yalanlayın. Namusum ve şerefim üzerine siz bana iftira atıyorsunuz. Ben eşimi buradan mezun etmedim diyebilecek misiniz? Ben çocuğuma e, makam aracını, e, resmi aracı kullandırmadım diyebilecek misiniz? Diyemeyeceksiniz. Ancak siz yandaşlarınızla beraber sanki onlar buradaymış gibi onlara yapmış olduğunuz yalanları onlar da size iyi niyet çerçevesinde inanıyor, köşe yazısı yazdırıyorsunuz. Ama Nevşehirli bu işi yutmuyor Aktekin artık. Siz Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ni diplere indirmeye için gelmişsiniz buraya. Kime, neye göre hizmet ettiğinizi bir kere olsun çıkıp kamuoyuna açıklayın. Sayın Aktekin, hiçbir siyasetçi sizi istemiyor, Nevşehirli sizi istemiyor, siz Nevşehir'i istemiyorsunuz. O zaman kendi istemediğiniz yerde niçin halen oturma sevdası peşindesiniz? Sadece sizin derdiniz koltuk, sadece sizin derdiniz hizmet edilmesi kendinize. Yoksa sizin öyle bir derdiniz yok. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ne hizmet etmek gibi, Nevşehir'e hizmet etmek gibi bir sizin çalışma çabanız yok Sayın Aktekin. Sadece ve sadece bol bol ziyaret fotoğrafları paylaşsanız, onu da R T L'seniz başka bir işe yaramazsınız. Sevgili izleyenler, yarın Kadraj programında Gülşehir Belediye Başkanı Sayın Erkan Çiftçi olacak. E, hafta sonunda Gülşehir'de yapılacak olan ralli e, yarışması, yarışması ile ilgili bilgiler verecek. Yine e, Gülşehir Belediyesi olarak yapılan çalışmaları bu ekranlardan e, önce Gülşehir hakkında, daha sonra Nevşehir kamuoyuyla paylaşacak. Yarın Kadraj programında konuğumuz e, Gülşehir Belediye Başkanı Erkan Çiftçi ile e, birlikte olacağız. Cuma günü ise haftanın değerlendirmesini yapacağız. Gazeteci Erdal Kesici ile birlikte ve bu haftada Kadraj programlarını dolu dolu geçirmiş olacağız sevgili izleyenler. Yarın yine aynı saatte Lale Haber ekranlarında Kadraj programında görüşmek ümidiyle hoşça kalın.